Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim.
Tekneler başa baş bir şekilde geliyorlar. Irmağın Gülüç tarafındaki tekne bir boy daha önde. Serhat ve Gülden ikilisi. Finişi geçtiler. Birinci Serhat Gülden, ikinci Cumhur Sinem. Tekneleri tutun, bayrakları kaldırın arkadaşlar. Ekipleri alkışlıyoruz.
Öncelikle 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Kano Kürek Kulübümüzün daha önce kulübümüzü gerçekleştirdik, eksiklerimizi hepsini tamamlamış vaziyetteyiz. 30'a yakın kendi sporcumuz var. Bunlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yarışmalara katıldılar. Orada da derecelere girdiler. Malum sizlerin bildiği gibi daha önce de burada 180 tane yakın hem dünya şampiyonu hem Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de sporcularımızı ağırladık. Burada bizim deremizin ve doğa olarak en güzel kulvarımız olduğu için aynı anda hem denize birleşen bir yer. Tekrar aynı kulvarda yan tarafta da hem bisiklet hem yürüyüş yolu da takip ediyoruz kanocularımızı. Emeğe geçen sporcularımız var. Çeşitli yerlerden gelen yarışmacı arkadaşlarımız var. Önümüzdeki günlerde de tekrar burada büyük yarışlar düzenleyeceğiz. Bizim derdimiz GÜLÜÇ'te kültür olarak, spor alanı olarak faaliyetlerimizi daha da arttırmak. Elimizden geldiği çabayı burada gösteriyoruz. Tabii burada değerli bir hocamız var, Ercüment Hoca. Bu işte de kendisi tecrübeli. Onun tecrübesinden de faydalanıyoruz. Güzel bir çalışma yaptık burada. İnşallah bundan sonraki süreçte de tekrar dünyada ve Türkiye'de yapılan yarışmalara buradan sporcular hazırlayacağız. Burada bize destek veren İl Spor Müdürümüze, Sağlık Bakanımıza, geçen sporcularımıza teşekkür ediyorum.
Sidar birinci, Esin ikinci.
Adın yazılacak mücevher taşa.